Patlayan buzdolabına büyük paniğe kapıldı.
Ardından da bomba gibi patladı. Neyse ki cana geleceğine mala geldi.
Of of çıldıracağım. Dede neredesin ya? Dede! Lan ayı kurt sesleri geliyor. İnşallah dedeme tecavüz edip üstüne gelinlik giydirip çalılıkların kenarına atmamışlardır.
Yok be abicim.
Neyse aklıma kötü kötü şeyler getirmemem lazım. Dedeciğim neredesin? Ben Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, vallahi çıldırmak üzereyim.
Sana yalan söylemem.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Dedemin köy evindeyiz. Dedemin arabası da burada ama dedem yok. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde dedemin malzemelerini transitle getirirken düşürmüştük. Zaten şu anda ekranda görüyorsunuz. Allah senin belanı versin. Burayı terk et.
Burayı terk et.
Dedem görmeden arkadaşlar. Allah.
Ananı avradını.
Adam da ona sinirlendi arkadaşlar. Benim eşyalarım nerede falan diye evi terk etti kardeşim. Toros'u da burada yürüyerek gitti. İnşallah başına bir şey gelmez ya. Şunu ben bir arayayım. Ah canım dedem. Ah canım dedem. Şöyle bir arayalım arkadaşlar.
Aradığınız kişi şu anda namaz kılıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayınız.
Namaz mı kılıyor? Allah Allah. Şöyle bir daha arayayım arkadaşlar.
Aradığınız kişi namaz kılıyor. Lütfen aramayın.
Ya dedeciğim neredesin? Açsana arkadaşlar. Dedem telefonuna bir şey yapmış, çalmıyor da.
Aradığınız kişi telefonu açamıyor. Aramayın artık, ağzınıza sıçarım.
Lan küfürle karışma lan, kapat. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Dedemin gönlünü almamın tek yolu arkadaşlar şehre gidip dedeme birkaç malzeme alacağım. Lan dedemin telefonu da bozuk galiba arkadaşlar. Gidelim dedeme bir telefon falan da alalım. Arabamıza geçtik, vites boşta. Haydi bismillah marşımızı yapalım. Arkadaşlar yapacak bir şey yok yani, gideceğiz dedeme güzelce bir telefon falan alacağım abi. Ev eşyası da almamız lazım. Buzdolabı, çamaşır makinesi. Adam evi terk etti arkadaşlar. Ben ne yapayım kardeşim? Ben ya dedim mesela dede dolap alacağım, buzdolabı, koltuk falan hepsini alacağız. Siz sıkıntı etmeyin. Ama tabii en önemlisi bugün dedeme sürpriz yapacağım arkadaşlar. Dedeme iPhone 14 Pro Max de alacağım. Yani adam evi terk etti. En sonunda Müge Anlı'yı arayacağım dedem kayboldu diye. Haydi bismillah şuradan arkadaşlar köy yoluna gireceğiz. Şehre doğru gideceğiz. Bizim de var ya bu arkadaşlar köy yolları beter ya. Şöyle ben size göstereyim. Şuna bak, ne güzel transiti soktuğumuz yerlere bak. Bu arada maşallah yazmayı unutmayın. Transitimize nazar değmesin. Çamurdan, bataklıktan falan gidiyoruz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Daha fazla dedemle neler yapabiliriz arkadaşlar. Siz severseniz devamı gelir. Dedemin köy evinde mangal falan da yapabiliriz kardeşim. Oğlum buralarda var ya, şöyle bir dedeme de bakayım arkadaşlar. Dede! Bu arada dedemi görürseniz Müge Anlı'ya haber edin. 65.085 yaşında arkadaşlar. Bayağı yaşlı bir adam yani. Ama ben onun gönlünü almasını biliyorum kardeşim. Ona bir iPhone 14 Pro Max alayım. Karılarla kızlarla konuşsun abi. Takılsın, keyif yapsın. Şöyle bir etrafa baka baka gidiyorum arkadaşlar. Siz de dikkatli olun kardeşim. Sağda solda dedemi görürseniz haber edin. Yorumlarda yazın yani. Çilesiz günüm yok, dert ararsan çok, öyle yalnızım. Ananı Vay arkadaş ya, dedeme bir sürpriz yapalım dedik arkadaşlar. Transitle kaza yaptık. Şuna bak, tamponu sökülüyor, bir de sallanıyor. Allah'ım yarabbim, inşallah yolda giderken düşmez. Malzemeleri alacağımız yere de geldik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada buzdolabımız var, kanepemiz var, tavuğumuz var ve en önemlisi dedeme iPhone 14 Pro Max aldım arkadaşlar. Telefon burada. Vallahi gördüğünüz üzere 14 Pro Max arkadaşlar. Yani biz de paraya pek fazla önem vermediğimiz için telefonu bu şekilde yere koyduk kardeşim. Dur lan dur. Heh. 14 Pro Max'imiz ondan sonra kırılır falan arkadaşlar. Dedeme sürpriz yapamayız. Gördüğünüz üzere hem de 3 kamera la. Kanepede cincik gibi dedeme yeni nesil kanepe aldım. Bak belki çalar diye piyano aldım. Yeni televizyon da aldım arkadaşlar. Yani plazma alacaktım da bayağı pahalıydı. Haydi bakalım şunları bir transitimize yükleyelim. Adamlar yüklemede yardım ederim falan dedi de gerek yok, ben kaslı kollarımla bunları yüklerim arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Haydi bakalım şöyle buzdolabımızı güzelce bir transitimize yükleyeceğiz. Ulan yeni eşya aldık dedeme sürpriz olsun diye. Şuna bak, kanepenin üstünde piyano çıkmış. iPhone 14 Pro Max nerede? İnşallah dedem beğenir arkadaşlar. Haydi bakalım yola çıkacağız dedemin köy evine doğru. Hediyelerimizi arkamıza aldık. Bayağı da bir dikkatli gitmemiz lazım arkadaşlar. Arkadaki malzemeler dökülmesin diye. Lan televizyon düşüyor. Lan oğlum televizyon. Ulan dedeme bir Müge Anlı izlesin diye televizyon alamadım arkadaşlar. Televizyon yine düştü kardeşim. İnşallah buzdolabı falan düşmez. Güzelce bir şekilde köy evine gideriz diye düşünüyorum. Bayağı bir dikkatli gitmemiz lazım. Arkadaki buzdolabı inşallah düşmez. Zaten şuna bak, kanepe falan Allah'a emanet bir şekilde gidiyor. Siz de dua edin arkadaşlar. O kadar para verdik. Şuna bak ya, böyle yolculuk mu olur? Ulan tavuk aldık, tavuk düştü. Televizyon aldık, televizyon zaten parçalandı, kırıldı. Vallahi bizde şans yok kardeşim, şans. Şöyle bir arkadaşlar güzelce bir köy yollarına gireceğiz de. Oğlum bu televizyon buradan. Oh! Ananı avradını. Lan dolap patladı. Dolap patladı. Puh, Allah kahretmesin, ben dedeme sürpriz yapamayacağım mı? Aklım çıktı ya. Anasını avradını. <laughs> Gel dolapçım gel. Gel, Allah senin belanı versin. Dolabı daha fişe takmadan dolap patladı lan. Şuna bak arkadaşlar, hurdacı olduk. Hurdacı geldi, hurdacı, hurdacı, hurdacı.
Hurdacı geldi, hurdacı, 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 bakır eskileri, demir eskileri, her türlü hurda alınır, hurdacı geldi, hurdacı.
Bakır eskileri, demir eskileri. Her türlü hurda alınır. Hurdacı geldi, hurdacı. Lan var ya arkadaşlar, dedeme sağlam götüreceğim tek şey iPhone 14 Pro Max olacak kardeşim. Lan karnım ağrıyor lan. Allah arkadaşlar, o iPhone 14 Pro Max alıyoruz diye bir yerlerimizi sattık. Artık midemden bir şeyler eksildi kardeşim. Onu da söyleyeyim bu arada. Yavaş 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 kardeşim yavaş. Ulan dedeme bir iyilik yapacağız diye başımıza gelmeyen kalmadı vallahi arkadaşlar. Bir buzdolabı patladı. Lan o nasıl patladı arkadaşlar? Vallahi hiçbir haberim yok da. Aklım çıktı, bağırdım zaten. Siz de şahitsiniz kardeşim. Anam anam. Vallahi aha Allah kahretmesin ya. Allah belanı versin ya. Her geçen gün birer birer transitten ayrılıyor malzemeler ya. Şuna bak. Ulan o kadar malzeme aldık. Yine hiçbir şey götüremiyoruz arkadaşlar dedemize. Vallahi dedem bu sefer beni var ya tüfekle vurur ha. Vallahi vurur. Adam ama arkadaşlar vurmakta da haklı. Şuna bak ya. Lan hiçbir şey alamadık kardeşim, bu ne ya?
Televizyon aldık, ortalıkta yok. Kanepe aldık, şuna bak. Kanepe kırıldı. Buzdolabını zaten Allah belasını verdi. Piyano aldık. Piyano zaten Allah'a emanet bir şekilde gidiyor. Bir tek iPhone 14 Pro Max kaldı arkadaşlar. Onu da eğer kaybedersek var ya şah diye girer. Götümüze girer yani, ben size söyleyeyim. Bakır eskileri, demir eskileri, her türlü hurdalar alınır. Hurdacı geldi, hurdacı, hurdacı. Ne yapalım bari hurdacılık yapalım da arkadaşlar, gelen geçen bari eski çamaşır makinesi falan bir şey verir de onları bari satarız kardeşim, satarız ha. Şöyle bir arkadaşlar birazcık da iç kameradan gidelim. Allah belamızı verdi zaten, buzdolap patladı. Bizim yapacağımız tek şey ne biliyor musun arkadaşlar? Şuraya gireceğiz. Boydan bir komple abdest alacağım. Komple yıkanacağım ya. Aldığım her şey kırılıyor, bozuluyor ya. Vallahi vallahi sinir ağlayacağım şimdi sinirden ya. Ben dedeme ne haber ne ben ne hesap vereceğim ya. Şöyle bir dedemi arayayım arkadaşlar. İnşallah telefonu arar. Hadi bakayım. Aç bakayım dedeciğim. Haydi bakayım. Alo dedelerin dedesi, bir tanesi kralı, sen nerelerdesin? Ben seni özledim ya.
Ağzına sıçtıralım bok yer. Neredesin lan sen? Ben eve geldim, yemek yok.
Dedeciğim ben sana yemek yapacağım. Ben sana hediye almaya gittim dede.
Ne aldın lan gerizekalı bana?
Ben sana iPhone 14 Pro Max aldım.
Vallahi mi diyorlar? Pro Max ne lan kardeşim?
Dede bu iPhone 14 Pro Max güzel telefon. Sen böyle güzel böyle karlarla kızlarla Facebook'a falan girersin, takılırsın. Sıkıntı yok.
Ağzına sıçtıranı bok yeri. Benim ne işim var karıyla kızla? Hacca gideceğim ben.
Tamam dede, sıkıntı etme, telefonu satar hacca gidersin o zaman.
Vallahi mi diyorlar?
He dedeciğim, he ben geliyorum. Haydi sen yemek yap, ben geliyorum.
Tamam lan kapat gerizekalı.
Haydi görüşürüz dedeciğim. Dıt dıt dıt. Oğlum adamı işte ikna ettik ya. Adam arkadaşlar o kadar buzdolabı falan aldım. Hani patladı diyemedim kardeşim. Bir tek 14 Pro Max alıp götüreceğiz. Buralardan gidelim. Köyümüze dönelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bekliyorum. Transit de bozuldu zaten. Dönmüyor arkadaşlar. Ne zaman dedeme bir iyilik yapmaya kalksam başımıza gelmeyen kalmıyor ya. Vallahi yani artık iyilik yapmayacağım. Bundan sonra kimseye iyilik yapmayacağım. Sürekli kötülük yapacağım, en sonunda olacak ha. Allah Allah. Aha, zamanında gidemedik zamanında. Şuradan da arkadaşlar bir köy yoluna döneceğim. Haydi bismillahirrahmanirrahim kardeşim. Vallahi ömrümüz yollarda geçti arkadaşlar, ömrümüz. Akşam Show TV haberleri izleyeceksiniz bizi. Buzdolabı dedesine dolap alan gencin buzdolabı patladı işte. Lanet olsun içindeki insan sevgisine, dede sevgisine ya. Aa böyle direksiyonu kıracağım şimdi, öleceğiz ya. Nereye gidiyor lan böyle? Yavaş. Allah. Ya abi. Oha! Yanıyor yanıyor yanıyor. Kaç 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 kaç. Oğlum kaç kaç, patlayacak manyağa bak ya. Lan yanıyor lan. Ana arkadaşlar böyle video mu olur ya? Lan ben ne zaman iyilik yapmak istesem başıma böyle şeyler gelmek zorunda mı kardeşim ya? Sinir artık böyle çıldıracağım. Of ya. Patlayacak şimdi, ne olacak bu kardeşim ya? Bakayım arkadaşlar. Harbiden yanıyor ya. Tıpkı benim hayallerim gibi.